Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine birlikteyiz arkadaşlar. Bugün sizlere yine güzel bir tığ oyası modeli hazırladım arkadaşlar ve ben üç renk kullandım. Bugünkü videoya geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Ve zili de aktif hale getirseniz attığım videolarda anında haberdar olursunuz arkadaşlar. Bugün sizlere hazırladığım modeli üç renk kullandım. Çimeni fıstık yeşiline yakın bir renkle ve motiflerine de lila ile pembe rengini seçtim arkadaşlar. Ben modeli sizlere anlatmak amacıyla bu üç rengi tercih ettim. Siz yapmak isterseniz yapacağınız yazmanıza bağlı. Yazmanız desenliyse desenlerden renk seçimi yapacaksınız arkadaşlar. Ve ben motiflerini iki renk kullandım. Siz tek renk veya renklerini çoğaltarak da yapabilirsiniz. Yine tercih sizlerin. Ben çimenli yeşil yaptım. Siz yeşil sevmiyorsanız yapacağınız yazmanıza bağlı yine ya desen ise pardon desen ise desenlerden veya zemininden renk seçimi yapıp yapabilirsiniz arkadaşlar. Ve kullanacağım tığım yirmi bir numara. Şöyle göstereyim. Siz yirmi veya yirmi iki ile de yapabilirsiniz. Dediğim gibi eliniz hangi numaraya yatkınsa arkadaşlar o numarayı tercih edebilirsiniz. Ve tığlamayı da üç zincir çekerek oluşturdum ben. Hemen yapım aşamasına geçeceğim. Sürçülisan edersem şimdiden affola diyerek yapımına geçiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi sizinle birlikte yeni başlamış gibi giriş yaptım. İpimi sabitledikten sonra üç tane zincir çekerek sıradaki kutucuğa giriş yapıp sık iğne işlemiyle bağlıyorum. Ben daha önce ilerlemiştim arkadaşlar. üç zincir ve sıradaki kutucuğa giriş yapıp sık iğne işlemiyle bağlıyorum. üç zincir çekerek on bir kez ilerlemiş oldum arkadaşlar. Bununla beraber hemen modeli ters çevirdim. Ve bir tane zincir çektikten sonra hemen sıradaki kutucuğa giriş yapıp sık iğne işlemiyle kapattım. Ve üç zincir sıradaki kutucuğa giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Ve üç zincir sıradakine giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Yeniden üç zincir sıradakine giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Şöyle bir, iki ve üç tane yapmış oldum arkadaşlar. Hemen modeli ön yüze çevirdim ve bir zincir çekiyorum. Hemen sıradakine giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Ve bir, iki, üç zincir çektikten sonra yine sıradaki kutucuğa giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Bu sırada iki tane kalıyor. bir ve iki tane kalmış oldu.
Ve bir zincir çekiyorum. Modeli ters çevirdim. Yine sıradakine giriş yapıp sık iğne ile kapattım. bir, iki, üç zincir sıradakine giriş yapıyorum ve sık iğne ile bağladım. Modeli ön yüze çevirdim. Ve bir tane zincir çektikten sonra bir tane kalmıştı zaten, o bölüme giriş yapıp sık iğne ile bağladım. Ve bir, iki, üç, dört, beş zincir iki kez doladıktan sonra giriş yapıyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki ve sonra iki çekerek dörtlü trabzan yaptım. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Dörtlü trabzan yandan giriş yapıp sık iğne işlemiyle bağladım. Şimdi buraya yedi tane daha sık iğne dolgusu yapıyorum. İpsiz giriş yapıp çekip kapatıyorum. Ve bir, iki, üç, dört, beş, altı ve bu yedi oldu. Yuvaya giriş yaptım arkadaşlar. Şöyle son yaptığım üç tane zincirden oluşan bölüme yuva oldu, bölüm yuva oldu arkadaşlar. Giriş yapıp sık iğne ile bağladıktan sonra yedi tane zincir çekiyorum. dört, altı ve yedi tane zincir. Hemen şöyle sıradaki kutucuğa giriş yapıyorum arkadaşlar. Şöyle sırayla bir, iki, üç, dört tane kutucuğumuz var sırayla arkadaşlar. Hemen sıradakine giriş yapıyorum. yedi tane zinciri buraya sık iğne işlemiyle bağladım. Bu arada yedi tane zincir motifin yuvasını oluşturacak. Şimdi bir ve iki tane zincir yine sıradakine giriş yap-, yaptım ve sık iğne ile kapattım. bir ve iki zincir sıradakine giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Şimdi üç zincir tığlamada hemen sıradaki kutucuğa giriş yapıp sık iğne işlemiyle kapattım. Tekrardan üç zincir ve sıradaki kutucuğa giriş yapıp sık iğne ile kapattım arkadaşlar. Modelimizin çimeni böyle devam ediyor. Yine on bir kez ilerledikten sonra geri dönüş yapıp bu bölümü yaptıktan sonra devam ediyoruz arkadaşlar. Bu kadar yeterli. Şöyle göstereyim. Modelimizin çimeni bu kadar. Şu bölüme motifini şimdi yapacağım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi çimenini yapmış oldum. Evet arkadaşlar, ipimi bir ilmekle bağladıktan sonra hemen modeli aldım ve yedi tane zincir çekerek yuvayı oluşturmuştum. Yuvaya giriş yapıyorum. Öncelikle ipimi yuvaya sık iğne işlemiyle bağlıyorum. Motifimiz çok kolay arkadaşlar. Ve bir, iki, üç, dört, beş zincir iki kez doladıktan sonra yuvaya giriş yaptım. Ve iki, iki, iki çekerek üçlü trabzan yaptım. Ve bir, iki, üç, dört, beş zincir üçlü trabzan yanından giriş yapıp sık iğne ile bağladım ve yeniden beş zincir yuvaya giriş yapıp sık iğne ile bağladım arkadaşlar. Tekrardan beş zincir İki kez doladım, yuvaya giriş yaptım, ikişer çekerek üçlü trabzan yaptım ve beş zincir üçlü trabzan yandan giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Tekrardan beş zincir ve yuvaya giriş yapıp sık iğne ile kapattım arkadaşlar. Modelimiz böyle motif olarak çıtı pıtı bir model ve güzel bir model. Yine çok güzel oldu. İnşallah sizler de beğenip yaparsınız arkadaşlar. Ben çok beğendim. Böyle çıtı pıtı model seven arkadaşlarımız eminim bunu da beğeneceklerdir. Şöyle dördüncü oldu. Beş tane yapacağız. Ve giriş yaptım. Sık iğne ile bağladıktan sonra tekrardan beş zincir iki kez doladım. Giriş yaptım. İkişer çekerek üçlü trabzan yaptıktan sonra yeniden beş zincir trabzan yanından giriş yapıp sık iğne ile bağladım ve beş zincir giriş yaptım. Sık iğne ile kapattım. İki zincir çekerek ipimi kesip koparıyorum. Modelimizin motif aşaması da bu kadar. Şunu hemen tersten yakacağım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Hemen düzeltmem lazım elimle. Bu arada modelimiz şu anda ütüsüz. Ütülendikten sonra tüm modellerde olduğu gibi tabiri caizse kalıp gibi duracaktır arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Yine güzel oldu. İğneden tığa çevirdiğim bir modelde bugün sizlere hazırladım. Gördüğünüz gibi çok da güzel durdu arkadaşlar. İnşallah sizler de beğenip yaparsınız. Ve ben bu renkleri seçtim modeli sizlere anlatmak amacıyla. Siz yapmak isterseniz yine her zaman belirttiğim gibi yapacağınız yazmanıza bağlı. Bir de şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi modelimiz gayet güzel durdu. Dediğim gibi iğneden tığa çevirdiğim bir modeldi. Bugün sizlere hazırladığım ve çok da güzel durdu arkadaşlar. Şöyle de gösterelim. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadar. Kanalıma da hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Ve hızlı anlatımı düşünüyorsanız videonun sağ üst köşesinde ayarlar bölümünde istediğiniz ayarda ayarlayıp izleyebilirsiniz arkadaşlar. Herhangi bir eleştiriniz varsa olumlu veya olumsuz bana yazıp ulaştırırsanız sevinirim. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Sürçülisan ettiysem affola. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.